Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugünkü videomda nasıl okul birincisi olduğumu anlatmaya çalışacağım. Hani lisede nasıl okul birincisi oldum. Videomuzun konu başlığı bu olacak. Dilerseniz başlayalım. Sizlere bir önceki videomdan da anlattığım gibi e, liseyi seksen kilometre uzaklıktaki bir ilçede okudum ben. E, dokuzuncu sınıfta hani haliyle tabii ki çok yoruluyordum ilk yıl olduğu için. Hani bu biraz adapte süreci istedi. E, dokuzuncu sınıfta arkadaşlar hani öyle söyleyeyim. Hani böyle geçti. Hani alışmaya çalışmakla geçti yani o yola, o yoğunluğa alışmakla geçti aslında. Hani dokuzuncu sınıfta pek çalıştığım söylenemez ama yine de e, teşekkür ve takdir almıştım arkadaşlar. Hani öyle söyleyeyim. Sizlere az önce de bahsettiğim gibi hani dokuzuncu sınıf benim için bir hani alışma süreci oldu, bir adaptasyon süreci oldu arkadaşlar. Ama yine de yaptığım en önemli şey soracak olursanız ben size şöyle söyleyebilirim. E, dokuzuncu sınıfta arkadaşlar hani özellikle dersi derse çok iyi dinlerdim. Ve o dersin yani o gün ne anlatılmışsa arkadaşlar geri eve hemen tekrar ederdim arkadaşlar. Hani yazarak çalışıyordum özellikle. Hani bunun bana çok faydası oldu. Hani size de tavsiye ederim. Öyle söyleyeyim. Yani dokuzuncu sınıf için öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani alışma ve tekrar ve dersi derse dinleme hani ile geçti. Öyle söyleyeyim sizlere. Hani dokuzuncu sınıf bu kadar. onuncu sınıfa geldiğimiz yer arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim. E, dokuzuncu sınıf hani az önce de dile getirdiğim gibi öyle lay lay lom falan geçti. Yani benim için öyle geçti açıkçası. Hani çok çalışmazdım. Ama onuncu sınıfta hani aklım başıma geldi gerçekten. Kendime bir plan oluşturdum arkadaşlar. Hani dedim ki Sertan artık hani programlı ve planlı çalışacaksın. Hani gerçekten artık hani kendine bir sistemi oturtup hani ona göre çalışmana başlayacaksın. Ve aynen bunu yaptım arkadaşlar. Hani onuncu sınıfta özellikle de dersi derse hani dinliyordum yine. Tekrarlarımı yapıyordum. Ve bir şeyi farklı yaptım onuncu sınıfta arkadaşlar. Yani yol en, en, yani en fazla hani bir, bir buçuk saat falan sürüyordu. Ben o anda arkadaşlar e, soru çözüyordum veya işte o ders tekrarlarını yapıyordum. Hani, hani böyle geçiyordu açıkçası. İşte YouTube'dan falan videolar izliyordum. Mesela hoca o gün o konuyu anlatmışsa, işte diyelim ki fizikten işte kuvvet ve hareket konusu anlatıldı. İşte hocanın o gün işte aldığım notları arkadaşlar hani gözden geçiriyordum yolda. Daha sonra da işte YouTube'da diyelim ki o konuyu anlatan başka bir hoca var. Hemen YouTube'dan işte açıyordum o konuyu. Hani bir şeyler dinliyordum. Gerçekten çok faydası oluyordu arkadaşlar. İşte çözülmüş sorulara özellikle hani bakıyordum. Bayağı etkili oluyordu. Hani onuncu sınıfta yaptığım şey bence en önemli şey buydu arkadaşlar. Hani her iki dönemde de takdir aldım. Hani öyle söyleyeyim. Bir de arkadaşlar hani onuncu sınıfta da e, kitap okuma alışkanlığı kazanmaya başladım. Hani normalde hani bu ortaokuldan da vardı ama lise ikide hani kazandığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Hani kitap okumak önemli bence. Biraz geç kaldım ama bu konuda ama hani zararını neresine dönerseniz kârdır.
Hani böyle yani. onuncu sınıfta böyle geçti. on birinci sınıfa geldiğimizde hani on birinci sınıfta hani derslerimiz gerçekten çok ağırlaştı. Özellikle e, fizik ve kimya beni zorlamış arkadaşlar. Hani bunları peki nasıl çalıştım bu iki derse? Ben size bu iki dersten bahsedeyim. Fiziğe, hani fiziği her gün ama her gün tekrar ederdim arkadaşlar. Hani hiç aksatmadan. Kimyayı da aynı şekilde hani dersi derse dinler. Hiç aksatmadan hani tekrarlarını yapardım yine. İşte YouTube'dan videolar olsun, işte anlamadığım noktalar olsun. Hani hocalarıma gerçekten sorardım yani. Yani yakaları falan bırakmazdım arkadaşlar. Yani siz de böyle olun bence. Hani bir şey anlamıyorsanız hani hocanıza sorun. Ve çözemediğiniz soruları mutlaka yani hocalarınıza da yani kesinlikle sorun. Yani o soruyu işte o soruları bir biriktire biriktire arkadaşlar, inanın bana oradan çok şey hani öğrenebiliyorsunuz. Bence öğrenmenin en önemli şeyi de bu bence. Hani yanlış yapıp yanlış yapıp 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 arkadaşlar o yanlışın işte doğrusunu öğrenmek bence öğrenmenin temel şartlarından biridir. Öyle söyleyeyim. Ve de on birinci sınıfta ben neyi farklı yaptım? Cumartesi pazarda arkadaşlar özellikle işte fizik, kimyayı baştan sona kadar arkadaşlar tekrar ederdim. Hani cumartesi pazar günlerimi arkadaşlar çoğunluğunu söyleyeyim. Hani bunlara ayırırdım. Hani tüm konulardan en son konuyu, hani hoca nereye kadar işlemişse oraya kadar işte bu konuları falan tekrar ederdim. Ve çok çok faydasını ben gördüm. Yani sınavlarımda falan zaten hani yüz, hep yüz yani öyle söyleyeyim size, doksan yüz diye. Hani en büyük katkısı tekrar arkadaşlar. on birinci sınıf yani tekrar diyebilirim bana en büyük katkısının bu oldu bana. on birinci sınıfın yazında arkadaşlar hani üniversite sınavının <laughs> hani olduğunu işte fark etmeye başladım. Hani buna yönelik çalışmalara başladım arkadaşlar on birinci sınıfta. Hani çok eksiklerimin olduğunu cidden gördüm. Hani sürekli işte okuldaki sınava yönelik çalıştığımız için hani üniversite sınavı biraz bana farklı geldi arkadaşlar. Çünkü üniversite sınavının yani formatı farklıdır. Bizim okuldaki sınavların işte formatı farklıdır. Ee, hani özellikle on birinci sınıfta hani sınava yönelik bir format belirledim arkadaşlar. Yani on birinci, on birinci sınıfın e, yazında e, üniversite sınavına çalışmaya başladım. Hani on birinci sınıfta böyle geçti. Şimdi geldik on ikinci sınıfa arkadaşlar. Hani on ikinci sınıfta da özellikle artık matematiğe önem vermeye başladım arkadaşlar. Hani matematiğim zaten dokuzda, onda, on birde çok çok iyiydi. Hani doksan yüzdü zaten. on ikinci sınıfta arkadaşlar, e, sizin de bildiğiniz gibi işte türev integral olduğu için, yani bu konular olduğu için hani özellikle bu konulara çok ağırlık verdim. Zaten hani ilk şey ilk dönem işte dersler falan oluyor. Daha sonra işte yaz aylarında falan işte Mart'tan sonra falan zaten hocalar artık hani ders falan işlemiyorlar. Bizi serbest bırakıyorlar zaten. İşte soru çözmemiz için, işte deneme çözmemiz için, işte konu anlatımına falan çalışmamız için arkadaşlar. Hani bizleri boş bırakıyorlardı. İşte bu edebiyat dersi de olsaydı, biyoloji dersi de olsaydı arkadaşlar. Hani her dersimiz hani böyleydi. Özellikle Mart'tan sonra hep işte boş geçti.
Hani öyle söyleyeyim size. on ikinci sınıfta hani bayağı çalışmışım yine, işte tekrar falan yapmışım yine. Ama benim on ikinci sınıftaki arkadaşlar en iyi yaptığım şey yine, e, dersi derse dinlemekti. Ve özellikle de şöyle söyleyeyim, e, kitap okumaya çok önem vermemdi arkadaşlar. Hani kitap okumaya bence çok önem veren arkadaşlar. Çünkü Türkçedeki hani sınavdaki sorular arkadaşlar bayağı uzun oluyorlar. Anlaşılması, anlaşılabilirliği falan hani zor olabiliyor arkadaşlar. Hani öyle söyleyeyim. Ö S Y M bu soruları hani zorlaştırmaya başladı son yıllarda. Hani haberiniz olsun. Hani ALES türüne kaydı bence sorular. İşte bu Türkçe soruları falan. E peki bu dört yılda yaptığım en büyük hata arkadaşlar, yaptığım en büyük hatayı söyleyeyim size. Bir şeyleri ezberlemekti arkadaşlar. Keşke ezber yapmasaydım. İnanın bana ezberin bana katkısı hani hiç olmadı diyebilirim. Keşke o ezbere, yani ezbere ayırdığım vakti gerçekten verimli geçirebilseydim. Yani gerçekten hani o şeyi hani anlayabilseydim. Hani ezberlemek değil de anlayabilseydim keşke. Ben bunu sınavda şeyini gördüm arkadaşlar. Hani sınavda yani ilk girişimde arkadaşlar bayağı tökezledim sınavda. Yani inanın bana o puanı hiç beklemiyordum. Yani çok kötü bir puan aldım. Hani mezuna kaldım zaten bir yıl. Ezber kesinlikle yapmayın. Kesinlikle yapmayın. Hani o konuyu anlamaya çalışın arkadaşlar. Hani o konuyu tüm yön-, yönleriyle anlamaya çalışın. Hani bununla ilgili birçok işte teknik vardı. Ben size bir teknikten bahsedeceğim. Zihin haritası diye bir şey vardır arkadaşlar. Tony Buzan'ın, e, bulduğu bir teknik bu. Ha, diyelim ki bir konu çalışıyorsunuz. İşte biyolojiden diyelim işte sinir sistemi çalışacaksınız. Ortaya yazıyorsunuz arkadaşlar. İşte, işte sinir sistemi, işte dallara ayırıyorsunuz. Bir ağaç gibi düşünün arkadaşlar böyle. Hani çok güzel oluyor. O konuyu işte yazarak bir de görerek şey yaptığınızda arkadaşlar, işte şematize ettiğinizde arkadaşlar bence çok çok iyi oluyor. Hani akılda kalıcılığını da arttırıyor. Böyle yapabilirsiniz sizler de. Ben işte mezuna kaldığım için öyle yapmıştım. Ben çok faydasını gördüm zaten. Ee, hani yüz yirmi binlerden arkadaşlar kırk binlere çektim. Öyle söyleyeyim. Hani bir yılda bir de. Diploma not puanım ise doksan bir nokta sıfır dokuzdu. Hani en yüksek ortalama ben yapmıştım okulda. Bu kadar. E, bugünkü videomuza sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz videomu. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Abone olmayı lütfen unutmayın.